Kimya sorumuzu çözelim. Normal şartlar altında sıfır santigrat derecede bir A T M basınç altında bir mol gaz yirmi iki virgül dört litreye karşılık geliyor, değil mi? Şimdi normal şartlar altında on bir nokta iki litre hacim kaplayan karbon monoksit gazı kaç tane atom içerir diyor. Mole geçiş yapalım buradan. yirmi iki virgül dört litresi bir moldü. Bir on bir nokta iki litresi kaç moldür diye denklemimizi kurduk. on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dört deyip sıfır nokta beş mol buradan bulduk. sıfır nokta beş molmuş. sıfır nokta beş mol karbon monoksit gazımız var. Ne kadar atom içerir? Bakın bir molü iki mol atom içeriyor. Karbon ve oksijen birer tane. bir molü iki içeriyorsa sıfır nokta beşi onun yarısı kadar içerir. Yani bir mol atom içerir. bir mol atoma karşılık gelen nedir burada? bir mola karşılık gelen nedir? N A'dır değil mi? Çünkü biz ne diyorduk? bir mol madde, madde N A kadar, yani Avogadro sayısı kadar madde içerir, tanecik içerir, molekül içerir. O nedenle cevabımız A şıkkı olaraktan karşımıza çıkar.